Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekmediğim bir oyunun videosunu çekiyoruz. Uzun zamandır BEAMNG Drive çekmemiştik. Şimdi çekiyoruz arkadaşlar. Harita değişik bir harita arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Fren tutmaz bayırı falan. Ferhat Aydın. Ferhat Aydın mıydı galiba? Ferhat Aydın diye bir YouTube kanalı var arkadaşlar. Ferhat abi. Ondan öğrendim ben. Bu haritayı gördüm. Ben de bir videosunu çekeyim dedim arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada şöyle anlatayım. Evet. Olayımız bu arkadaşlar. Şu rampa var şurada. Oraya çizgi var orada. Çizgiye kadar gideceğim. Çizgiden sonra gazı bırakacağım. Araba nasıl giderse parçalanmasını izleyeceğiz. Arabayı atacağız yani. O zaman hemen başlayalım ilk arabadan. İlk arabamızla başlayalım. Mavi bir araçla. Hop, istop ettirdim. Evet, ilk araba bu. Bakalım nereye kadar gidecek. Evet, bıraktım freni, gazı. Hatta vitesi de boşa alayım. Sadece yönlendirmesini yapacağım direkt şeyden arkadaşlar. Direksiyondan. Onun haricinde gaz, fren hiçbir şeye basmayacağım. Evet, kontrolü şu anda kaybettik. Gördüğünüz gibi. Allah. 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 Araba patates oldu abi. Araba gitti, geçmiş olsun. Evet, gördüğünüz gibi şu anda araba Allah'ına kavuştu diyebiliriz. Ama bu burada kalmasın abi. Yoksa önüne gelen bütün araçlar ona çarpacak. Durana kadar dokunmuyorum. Evet. Şimdi durdu. Şöyle bir kenara alacağım ben bunu ilk önce. Şöyle kenarda kalsın diyebilirim. Abi durmuyor. Frene bassam da el freni çektim, gene durmuyor. Evet. Aha, motor çalışıyor arkadaşlar.
Evet, motor patates geçmiş olsun. Bakın arkadaşlar, arabayı çalıştırıyorum. İstop ediyor hemen. Evet, gördüğünüz gibi istop ediyor hemen. Şöyle yapacağım, kalsın burada. Evet, bir sonraki araca geçelim. Bir saniye şöyle. Evet. İkinci aracımız bu. Evet. İkinci aracımız. Aha, freni bırakmayı unuttum, gazı. Bir dakika abi. Gazı bırakmayı unuttum ben. Hemen tekrar başlıyoruz. Evet, bıraktım şu anda. Al, arabayı gönderdik. Bakalım ne olacak. Hop. Tampon biraz çizdik arabayı. Evet, iyi gidiyor şu anda. Şey geçti mi? Bakalım. Evet, arabayı geçti. Güzel. Dur bakalım. Oo, iyi gitti arkadaşlar bak. İyi gitti, iyi gitti, iyi gitti, iyi gitti, iyi gitti. Abi iyi gitti dedik. Dediğimiz şey bir dakika yaşamıyor yemin ediyorum ya. Şu hale bak ya. Evet. Bunu da patates edebildik nihayet. Evet. Bu burada kaldı mı şimdi abi? Bu burada mı kaldı şimdi? Gel abi. Gel canım gel. Gel canım gel şuraya. Heh. Şurada kalabilirsin rahatça. Kal orada. Tamam, bir sonraki araca geçelim. Evet. Bir sonrakine geçeceğim ama abi. Heh.
Şu anda devam ediyoruz. Evet, gazı bıraktım. Araba gidiyor. Şöyle yapalım. Şöyle izleyelim. Evet. O önceki arabayı geçti mi acaba? Geçer mi acaba daha doğrusu? Birinciyi geçti. İkinciyi geçecek mi? Hop. Benim hatam, benim hatam. Oo. Evet. Şimdi bir sonraki araca geçiyorum. Geçmeden önce arabayı göstereyim. Arabanın ön takımı paramparça olmuş. Camlar inmiş aşağı. Bu cam sağlam, bu cam kırılmış. Evet, ön cam kırılmış. Arka tamponu bırakmışız. Evet. Bir sonraki araca geçelim. Dur abi, gitme. Gitme. Gitme abi. Gitme. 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 Nereye gidiyorsun? <laughs> Allah'ım ya. Evet. Şimdi D'yi aldım. Çalıştırdım. El frenimi indirdim. Niye gidemiyorum abi? He. Okey. Problem yok. Evet. Gidelim. Devam ediyoruz. Evet. Şu anda gazı bırakmış durumdayım. Araba kendi kaderine kalmış durumda. Şöyle izleyelim. Of. Tekerlek aksı patlattık arkadaşlar. Aks gitti yemin ediyorum. Evet, gidiyoruz. Bakalım diğer araçlar geçecek mi? Birini geçti. Bir sonraki BEAMNG videosunda bu uçmak bayır, fren tutmaz bayırda bir dahakine modlarla da yapacağım. Modları da deneyeceğim. Evet, arabaları geçti arkadaşlar. Halen gidiyor. Görüyorsunuz. Hiç müdahale etmiyorum.
Arkadaşlar bu arada şöyle diyeyim. Biz burada yaptığımız kazalar, çarpışmalar tamamen mizah amaçlıdır. Gerçekle bir bağ alakası yoktur. Onu da bildireyim. Evet, araba halen gidiyor arkadaşlar. Gitsin bakalım. Hop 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 hop, kaldı böyle, tamam. Abi halen gidiyor mu? Aa, gidiyor. Tamam, gidiyorsa sıkıntı yok arkadaşlar ya. Biz bu arabayı okutuyoruz bir şekilde. Çocuklar top oynarken buraları yamultmuşlar <laughs> sokakta. Ön camı kırmışlar falan. Aksı da dağıtmışlar. Evet. Bir sonraki araca geçelim. Bu arada ben videomu kontrol etmek istiyorum. Çekiyor mu? Güzel. Kayıttayız. Evet. Bu araba çok güzel arkadaşlar. Onun bilgisini vereyim. Evet. Gazı bıraktım an itibariyle. Bakalım gazı bıraktık. Nereye gidecek bu araba? Nasıl olacak bilmiyorum. Eyvah eyvah. Abi. Ana. Abi kontrolü kaybedersek ne mi olur? İşte bu olur. Araba Allah'ına kavuştu diyebilirim. Of. Of. Of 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 of. Of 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 of. Arabayı görüyorsunuz arkadaşlar. Bir anlık dikkatsizlik bunlara mal oluyor. Bu araba da burada kaldı diyebiliriz. Evet, bir sonraki araca geçelim. Araba dağılmış. Motor çalışıyor ama akslar gittiği için gitmez araba. Bir sonraki araçta devam edelim hemen. Niye vermedi? Heh, tamam. Evet. Şimdi Evet. Bunu da basıyorum. Evet, bıraktım arkadaşlar gazı. Kendi kaderine kaldı gene bu araba. El freni çekersem olmaz arkadaşlar. Kurallar böyle. Gaza da basamam. Aha. Ne oldu lan? Ana. Abi bu araba da hemen gitti ha. Yemin ediyorum hemen gitti bu araba. Yola dön. Yola dön abi. Yola dön. Dön yola. Abi gitti, geçmiş olsun. Aks maks. Arabada sağlam bir şey kalmadı yemin ediyorum. Lan oraya çıkma. Çıkma oraya. Çıkma. Hop. Yola dön. Sene. Yola dön sene. Evet, araba nereye gittiği belli değil şu anda bu arabanın. Evet, düz yola bağladık ama bakalım nereye kadar gidecek. Gidebildiği yere kadar diyelim. Evet. Araba illa gidecek, kayalıklara vuracak ha. Araba illa gidecek, o kayalıklara vuracak, ne müdahale etsem de etmesem de. Burada kalmasaydın iyiydi. Biraz daha gidebilirdim ben sen jip ya. Neyse. Kal bakalım. Böyle kal abi. Bir sonraki araca geçelim. Evet. Bu da otomatik bir araç. Biraz geç bıraktım ama bir şey olmaz herhalde. Hop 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 hop. Abi bu araba eyvah, bu da gitti. Burada ta burada gitti anasını satayım ya. En birinci giden arabayı seçeceğiz bile son videonun sonunda. Bu da gidiyor. Düz yola tutunsan olmaz değil mi? Kayıyor. Tamam kal böyle. Kal böyle kal. Abi gidiyor halen. Tamam gitsin bakalım.
Evet, bu da burada kaldı arkadaşlar. Bu da burada kaldı arkadaşlar. Ses ayarı çok mu acaba oyunun sesi ya? Biraz kısayım mı? Hadi az bir şey kısayım. Tamam. İyidir. İyi midir? Sonraki araca geçelim. Biraz daha kısalım. Bakalım ona göre kısarız. Evet. Bu manuelmiş. Manuelmiş. İyi, güzel ses. Bir sıkıntı yok şu anda. Evet, motor patladı. Eyvah. Motor patladı. Uf. Arkadaşlar bu hata benim hatam. O yüzden tekrardan yapacağım ben bu arabayı şimdi. Vitesi boşa alacaktım, almadım. Evet. O benim hatam olduğu için özür diliyorum, tekrar yapıyorum. Devam ediyoruz. Allah, topla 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 abi. Abi niye oraya? Ana. Arabaya bak. Arabanın ana. Abi. Arabanın motoru. Arabanın gövdesi. Ana. Araba gitti la. <laughs> Oo, kötü oldu bu. Bu çok kötü oldu. Evet. Şu motoru alalım mı? Ver abi şu motoru bana. Abi vereceğim mi şu motoru bana? Vermez. Evet, gitti, buna vurdu. Duracağım mı artık? Evet. Bir sonraki araç lütfen. Hemen geçelim. Otobüsle devam edeceğiz.
Bakalım otobüs ne olacak arkadaşlar. Hop. Evet, güzel. Güzel. Hop. Tamam. Relax, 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 relax. Sakin, sakin. Abi diğer araçlara vuracak. Abi vurma değil. Of, tam da yerini buldu ha. Abi fena girdik biz buna. Sağlık olsun. Bu da burada mı kaldı ya? Of. Birinci olan araba çok azdı ya. Neyse devam edelim bir sonraki araçla. Evet. Bununla mı gidelim? Bununla gidelim. Bu videoyu ben akşam çekiyorum arkadaşlar. Büyük ihtimal yarın izlersiniz. Otomatikmiş abi. Freni gazı bırakmayı unuttum ya. Abi niye oradan başladı ki? Bir dakika. Evet, şimdi başlayalım şu hizadan. Evet, başlayalım. Şimdi. Evet. Hop. Topla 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 topla. O da otobüse vuruyormuş bir de, baksana arkadaşlar. Bir de otobüse vuruyormuşuz bununla. Düşünsene öyle bir şey. Abi halen gidiyorsa sıkıntı yok. Sikim otobüse çarpma. Çarpma otobüse, aferin. Tamam. Gir orada kal sen de. Sen de bunun gibi burada kardeş kardeş takılın burada. Evet. Bir sonraki araca geçiyorum. Hemen Mana geçeceğim.
Evet, gazı bıraktım. Kendi kaderine kaldı bu man kamyonda. Bir de gider şeye vuruyor. Bir de gidiyor otobüse falan vuruyormuş oradaki araçlara, var ya, bittik. Mahşer alanı gibi olur. Biraz sağ yapalım. Eyvah, lastik patladı. Eyvah. Abi of. Otobüsün içinden geçti yemin ediyorum ha. Of. Aha. Anam. Nasıl bir kaza lan bu? Otobüsün içinden geçti yemin ediyorum ya. Otobüse ne oldu? Abav, otobüs de ezilmiş. Patates olmuş, patates. Neyse, bir sonraki araçta devam edelim. Evet. Bu da otomatik, pardon, manuel bir araç. Çok güzel video hazırladım sizler için arkadaşlar. Abi frene basmayı unuttum. Tamam, tekrar deniyoruz. Gazı bırakmayı unuttum. Evet, gazı bırakmış vaziyetteyim şu anda. Pardon. Araba kendi kaderine kalmış durumda şu anda. Bakalım geçerse geçer, geçemezse yapacak bir şey yok. Hop, iyi geçti buradan. Otobüs yola dönmemiştir inşallah. Bu tarafa. Dur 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 dur. Git böyle. Böyle. Of. Tekerleği patlattık. Anam. Anam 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 anam. Hadi başarabilirsin hadi. Hadi başarabilirsin hadi. Hadi başarabilirsin hadi. Geç buradan, geç geç geç. Aferin sana. Çok güzel araba. Evet, çok güzel gidiyoruz. Tamponu bıraktık. Çok güzel. Devam et, devam et. Geç bunu. Geç bunları lan. Geç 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 geç. Bunu geçti, çok güzel. Evet, kaldı bu. Bu da burada kaldı. Güzel, bir sonraki araç lütfen. Hemen bir sonraki araca geçiyorum. Zaman kaybetmeden. Evet.
Şimdi bu arabayı deniyoruz. Bakalım. Buraya da güzel geçti şimdilik. Bakalım nereye kadar gidecek. Güzel gidiyor şimdilik. Şimdilik çok güzel gidiyor. Hop. Hop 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 hop. Sakın. Sakın. Birinciliği bu alır mı? Bakacağız, göreceğiz. Aha. Aha da gitti. Evet. Bari bir kenarda duraydın ya. Evet, şöyle kalsın bu da burada. Bir sonraki aracımıza geçelim. Bir sonraki araç lütfen. Evet. Arkadaşlar bu da son aracımız manuel. Vitesi başa alayım da. İyi geçti, güzel. Birinciliği alır mı acaba bu? Bakacağız. İnşallah alır. Hop, lastikler gitti, geçmiş olsun. Nasıl gitti lan o lastikler? Aha, aha. Birinciliği alır mı dedim, almadan gitti ama. Evet, otobüse çarpar mı? Otobüs sıyırdı. Hop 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 hop. Evet. Bu da burada kaldı arkadaşlar. Şimdi birinciliğe giden araba. Birincilikle bu minibüs almış arkadaşlar. Bir sonrakine şu araba almış. Evet, gördüğünüz gibi. Birincilik gene şeyde, minibüste, bunda. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, beğenmediyseniz daha doğrusu videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Baş tacısınız.